Akademitivi'ye hoş geldiniz. TYT 1 konu 1 soru çözümlerine köklü sayılarla devam ediyoruz. Çözüme geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenerek çözülmesini istediğiniz soru tiplerini yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen sorumuza geçebiliriz. Şekilde her biri kök 3 artı 1 birim yüksekliğinde özdeş kolileri iki kat halinde üst üste taşıyan bir kamyonet veriliyor. Bakıyorum iki kat üst üste, evet, kolilerin her birinin de kök 3 artı 1 olduğunu biliyorum. Yüklü kamyonetin en üst noktasının yerden yüksekliği A, şekilde de göstermiş. Alttaki kolinin yerden yüksekliği B. Şurada şekilde yine B'yi gösteriyor. Olduğuna göre B kaçtır diyor. Ve bana A'nın kök 3 çarpı B'ye eşit olduğunu söylüyor. İlk önce ben A eşittir kök 3 B'yi kullanmadan görsele göre işlemi bir yapmaya çalışayım. Her bir kolinin yüksekliği kök 3 artı 1 ise iki tane koli olduğuna göre, bir koli burada bir koli burada olduğuna göre iki tane kök 3 artı 1'in bir de aşağıya doğru uzanan B'nin A'nın tamamına eşit olması lazım. Şimdi iki bilinmeyenli bir denklem oldu. İki bilinmeyenden çıkayım. Bana B lazım olduğu için B ile alakalı bir şeyler bulmaya çalışayım. Bakın sorunun içinde verdiği A yerine kök 3B yazabilirsin dediğini uygulayabilirim. Şuraya kök 3B yazdım. Diğer ifadelerimi aynen getirdim. Bir daha bıraktım. Biraz daha düzenleyelim. Şimdi B'yi yalnız bırakmam lazım. O yüzden B'yi sağ tarafa atarsam 2 çarpı kök 3 artı 1 eşittir kök 3B eksi B oldu. Sağ tarafa geçtiği zaman. Hemen burayı B parantezine yazdığımda kök 3 eksi 1 eşittir 2 parantezinde kök 3 artı 1 oldu. Artık B'ye ulaşmaya yaklaştım. Kök 3 eksi 1'e her iki tarafı da bölersem kök 3 eksi 1'ler sağ tarafta gitti. Bakın B yalnız kaldı. Yani soldaki işlemi yaptığım zaman B'nin değerini bulmuş olacağım. Eşlenik çarpımı yapıyorum artık burada. Kök 3 artı 1 ile çarpıyorum. Yukarıdaki ifade 2 çarpı kök 3 artı 1 çarpı kök 3 artı 1 oldu. Aşağıdaki ifade de 3 eksi 1 oldu. Yani 2'ye eşit oldu. Evet, ikileri sadeleştirdim bakın. Şimdi elimde kalan ifadeye bakıyorum. Kök 3 artı 1 ile kök 3 artı 1'i çarpıyorum. Şöyle dağıtayım hatta. 3 artı kök 3 artı kök 3 artı 1. Biraz daha düzenlersem tam sayıları topladım. 4 artı köklü sayıları topladım. 2 kök 3. Yani cevabım E seçeneği.